Arkadaşlar merhaba, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi en son burada kapana kısılmıştık ya. Şimdi bir tane geçmediğimiz yer var. Oradan bir geçmeyi deneyeceğim. Şu arkadaşlardan bir daha çıkmaz herhalde. Şimdi oyunu kaydetmediğim için büyük ihtimalle tekrardan karşımıza çıkacak o lavuk. Çok dikkatli olmam lazım. Bir saniye. El bombam yok muydu abi? Slotta zaten. Okey. 4'ten çıkıyormuş. Okey. Şöyle kendimi yormayayım çünkü koşmam lazım. Nerede lan bu? Öldürdüm mü acaba ya? Yok abi, geliyor. Allah. Hayır. Oğlum buraya kadar gelmiyordu bu. Of. Tam çıkarken mi koydum? Ne oldu öyle ya? Geliyor galiba. Allah. Hayır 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 hayır. Hayır. Al şu içine girsin senin. Aman abi çok tehlikeli. Zaten sağlığım bir tane var. Geberdi mi? Geberdi. Şş, numara yapmıyorsun değil mi lan? O nasıl ölmek öyle? Abi şu tipe bak şunun ya Allah'ım. Ne gibi bir şeyden mutasyona uğradın sen? Oo, para var yanında. Oğlum bunlar çok akıllı lan. Vallahi çok akıllı. Şu yeşile çarpmadan. Şimdi bakın şuradan geçeceğim. Heh, buradan geçmemiştim. Aa, bunlar ne? Aa. Power can bilmem ne bir şeyler. Oğlum çok ağırız ya. Şimdi hangisi önemli onu da bilmiyorum ki. Şöyle bir hepsini al bakayım. Aa, Zula bulduk. Demek ki önemli şeyler. Ver canım.
Güzel. Gidemiyoruz. Oh, birazcık işe yaramayan şeyleri attım. Yani inşallah işe yaramıyordur. Biraz ağır şeyler çünkü. Şunu nasıl açacağız şimdi? Açıldı galiba ama bir şey yok. Şuradan. Burası yüzeye mi çıkıyor abi? Oo, yüzey değil. Vay anasını. Her yerde havalandırma var. Burası açılmıyor sanırım. Aynen. Şimdi neden geldiğimi bilmediğim yer. Uyuyamıyoruz. Bu neymiş? Alalım, belki önemli bir şeydir. Allah Allah. Aa. Yaşayan efsane izi takip etmek. Şaka yapıyorsun. Bu neymiş? Çok iyi. Ah be, bir de kit çıksaydı var ya, of diyorum. Yalnız bayağı bir şey çıktı ya. Bayağı bayağı bir şey çıktı yani. Şimdi ne durumdayız? 52 kilo. Okey. Kırıldı galiba. Bir şey yok. Güzel. Gece görüş mü o? Güzel. Bence bayağı iyi. Şurada da bir kutu var sanırım. O iki kutu var. Şu kutuların kırılması beni korkutuyor ya. Şöyle cephane yenileyelim. Şurada oyunumu kaydedeceğim. Yes. Şimdi düşmeden inmeyi umuyorum. Yalnız var ya, saklanma üssü 10 numara. Ya buradan yaratık çıkamaz herhalde. Bir tek anomali çıkar diye düşünüyorum. Müzik niye değişti? Şuna bakmış mıydım ya? Zaten açılmıyormuş. Oo, karakterimiz yürürken bile yoruluyor abi. Haklı, bayağı bir şey aldık çünkü. 0 kilo mu? What? Şu falan biraz ağır. 2 kilo. Şimdi çok da önemli mi onu da bilmiyorum. O yüzden atmak istemiyorum da. O yüzden şöyle birazcık idare edelim bakalım. Şimdi burası bir yere gidiyor. Orası da gidiyor.
Abi 10 tane ayrılma noktası olmasın ama ya. Aa bir saniye, ben geri mi geldim ya? Evet abi geri gelmişim. Eyvah eyvah. Böyle geri dönmek de sıkıntı. O zaman buradan gideceğiz. Ha ben varsa şöyle bir enerji içeceği içeyim. Bir şeyler geliyor zaten şu an. Hadi yok. Yok mu hiç ya? Oğlum korkutma beni. Korkutma beni. Çok kötü. Abi şunu atayım mı, ne yapayım ya? Şu kaç kilo? Abi bunu atacağım ya valla. İnşallah yanlış yapmıyoruzdur. En azından ağırlığımız biraz düşsün. Şurada 2,5 kiloymuş ama atmak da istemiyorum. Çünkü gelişmiş alet şeyi yazıyor. Şurada atacağım. İç babacım güzel. Böyle yakında dururken de bir şey olmaz herhalde. Sevmediğim sesler. What? Oğlum şaka mı bu? Oğlum nasıl geçeceğim lan oradan? Abi Allah aşkına nasıl geçeyim oradan ya? Benim iş olmaz. Abi şuradan geçersin sanki ya. Abi kesin ölürüm ben buradan. Bak şurada. Bir dakika şöyle yapsak. Aa geçtim. Şaka yapıyorsun. Şu üstte ne varmış? Oo. Eyvah. Eyvah. Allah. Oğlum aklımı aldın lan. Os. Abo. Oğlum bu ne?
Biraz daha ileridedir diye şey yapmıştım ben ama değilmiş anlaşılan. Abi çok tehlikeli ya vallahi. Tamam, buradan gidilmiyor o zaman. Bakın şurada anomali yok önümde ama öldüm. Tamam, gitmiyorum abi. Hop. Abi niye böyle oluyor ya? Ha, geçiş yapmışız. Aa, çıktık mı yoksa? Şimdi zaten eyvahlar olsun, bu ne? Abi şaka gibi ya. Evet, garip sesler duyuyorum. Şimdi sıkıntı yok. Güvenli bölgedeyiz. Abi uyku tulumum gibi şeyi de orada bıraktım. Bu gönderisini bulun. Şimdi bu yerin altında mı acaba ya şu işaret? Ha ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu gitmediğim yer var ya. Oraya bir gitmeye çalışayım ya. Oğlum geceleri çok sıkıntı ya. Bu ne? Abi gerçekten oyun zorluğu yani muazzam. Cidden muazzam. Yani diğer o Pripyat'ta vesaireye bakıyorum da. Ha, tabii onu da zor yaparsanız zor olur ama yani bundaki mantık çok değişik. Çok çok değişik mantığı var. Şimdi şu yandan geçmeye çalışacağım, bakalım ölecek miyiz? Aa! Ama bir şeyler alıyoruz ama. Allah! Oğlum ya. Kesme yaptım. Hehe. Eyvah. Bizden önce de bir arkadaş sanırım denemiş ve üstündekileri de yağmalamışlar abi. Niye bana bırakmadınız? What? Geçemiyor muyum? Abi geçerim ya. Neyse, çok da geçmek istemiyorum zaten. Hiç tekin bir yere benzemiyor. Şöyle şurada da kaydedeceğim oyunumu. Abi ışıklar var sanki medeniyete doğru gidiyoruz ama bilmiyorum. Çok ses çıktı. Bir şey mi hareket etti ya?
Abi vallahi bıktım gerilmekten ya. Birileri sürekli olarak ölmüş burada. Bunlar canlanır mı? Ha, bunlar ölmüş. Hii. Abi birileri baskın yaparken mefta olmuş anladığım kadarıyla. Evet, yine sesler duyuyorum. Sanırım şuradan da gidilmiyor. Bir bakalım yine de. Allah. Koş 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 koş. Aman abi dayak yemeyeyim de. Sağlığım aşırı az zaten. Bir şeyin gölgesi var. Benim gölgem mi o? Abi değişik değişik tehlikeler çıkıyor ya karşıma. Oğlum geliyor lan bu. Ya da geziyor mu? Ha, o tamir kiti galiba aldığım şey. Ulan buraya üst kurmak fikri çık aklımdan. Oğlum buraya kimse saldıramaz lan. Evet, şöyle bir yere geldik. Kapıyı aç. Dur, açacağım şimdi değil. Eyvah. Abi buraya çıkmak istemiyorum. Buraya çıkarsam var ya. Allah. Buraya çıkarsam garanti ölürüm. Atamıyorsun değil mi? Allah yaklaştı. Kapat şunu. Of abi çok tehlikeli ya. Hiç sevmedim burayı. Yani kit falan olmadan gelmek çok. Ne oluyor ya? İnşallah aşağıda değildir. Abi gerçekten var ya, asla böyle şeyler yapmam tek başıma. Allah. Tamam abi, oraya geldim işte, biliyordum. Oğlum hiçbir şey yok lan burada. Adam kutuları alırken bile benimle uğraşıyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Abi galiba buraya geldi. Koş. Ha! Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Öldüm mü? Abi aklım gitti ya. Nutkum tutuldu şu an. Yok abi ben. Aa. Yok ben. Aa. Olmaz. Bakın şuraya doğru film gibi bir şey gördüm lan sanki. Bilincim gitti. Ya da o şeyin içinde galiba o. Yok abi ben döneceğim ya. Görev falan varsa da kendimi yenileyip de geleceğim yani. Böyle aa, olmayacak. Onu nasıl alayım lan? Oy çok tehlikeli ya. Bir tane internette kısa film izlemiştim böyle. O beni kendine çeken yaratığın üstüne ışık tutuyorlardı, öyle öldürüyorlardı. Acaba öyle mi burada da? Bilmiyorum. Ah, çok tehlikeli. Şöyle sevleyeceğim şurada. Anam, unutuyordum bunu. Özür dilerim. Bay Anomali. Yoluma gideceğim sadece. Şimdi buradan hala geçemiyoruz. Evet, denemeye de niyetim yok. Abi ölümler bile çok ani ya. Orada yanlışlıkla seyleseydim var ya, büyük ihtimalle bug'a falan girerdi herhalde oyun. Çünkü herhangi bir çıkış yolu görmüyorum. Ha, kar biraz dinmiş mi diyecektim. Şimdi dost bölgesinin yanındayız zaten. Sıkıntı yok. Hemen şuradan girelim. Bir de akşam olunca kapılar falan kapanmıyordur değil mi? Aman ha, lütfen. Falan filan demiş. Dostum selamünaleyküm. Oğlum üst bile çok tehlikeli lan. Şöyle her yerde anomali var. Şuraya bir hani ufak su dökeyim diye şuraya gideyim desen <laughs> bir daha geri gelemeyeceksin abi. Dostum kolay gelsin.
Ну, что расскажешь?
Ya burada ticarethane yok mu ya? Oo, ateşler yakılıyor. Şurayı biliyorum, çok tehlikeli bir yer var içinde.
Şöyle sevileyim oynamış şurada da. Sürekli çasır çusur bir şeyler oluyor. Aynen. Yok abi, kalsın. Arkadaşlar biraz ticaret yaptım. Şimdiki gereksiz şeyleri falan verdim. Bayağı da bir param oldu. Abi enteresan bir şekilde koskoca yerde uyuyacak yer bulamadım. Bakın şurada bir tünel buldum. Şurada bir uyuma işareti vardı. Oraya geldim. Bu dayının mekanında kıvrılacağım. Arkadaşlar sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.